Şimdi ben makaleyi beraberce okuyacağız. Önemli bir makale bu hepimiz için. Ama bir giriş makalesi olsun diye Hoca Efendi'nin başka bir makalesinden yola çıkacağım. Ee, Sohbet-i Canan e, kitabında Hoca Efendi'nin Kara Sevdalılar diye çok benim çok sevdiğim bir makale var. Orada şunu anlatıyor Hoca Efendi. Burada inayeti rahmet yağmurları üzerinden düşünebilirsiniz. Diyor ki hocamız, yemekte otururken rüzgar esiyordu. Bir mülahazasını anlatıyor bize Hoca Efendi. Ne güzel mülahazaları olduğunu da görmüş oluyorsunuz Hoca Efendi'nin. Ne derin mülahazaları olduğunu da görmüş oluyorsunuz. Diyor ki hocamız, yemekte otururken rüzgar esiyordu. O, o anda aklıma rüzgarla alakalı ayetler geldi. Bakın hep böyle bir inayet iklimi içerisinde. Oturuyordum yemekte, rüzgar da esiyordu. Ne geldi aklıma? Rüzgarla ilgili ayetler geldi ve yemek boyunca zihnim o ayetlerle meşgul oldu. Şimdi önce Hoca Efendi rüzgarın nasıl bir rahmet olduğunu, nasıl bir inayet olduğunu anlatacak. Sonra da bunun sosyolojik okumasını yapacak. Yani o rüzgarla sosyolojik rüzgarlar, fırtınalar arasındaki ilişkiyi kuracak ve bizim nerede durduğumuza ilişkin bize yine bir okuma, bize, bize bir tefekkür yolculuğu yaptıracak. Şöyle diyor hocamız, zihnim yemek boyunca rüzgarla meşgul oldu ve Kur'an-ı Kerim'deki rüzgarla ilgili ayeti kerimeler zihnime gelip durdu. Kur'an-ı Kerim bir yerde mealen biz rüzgarları aşılayıcı olarak gönderdik derken gökten yağmuru indirip onunla sizi suladık diyor Rabbimiz Hicr suresi yirmi ikinci ayette. Bakın rüzgarlar aşılayıcı, bunun manasını biliyorsunuz. Bitkilerin üzerinde nasıl bir aşılayıcılık fonksiyonu olduğunu rüzgarların. Sonra da aynı zamanda o rüzgarlar haberci, gelecek olan rüzgarın, gelecek olan yağmurun habercisi. Sonra derken gökten yağmur indirip onunla sizi suladık diyor Rabbimiz. Başka bir yerde Cenab-ı Hak odur rahmetinin, rahmetinin yağmurun önünde müjdeci olarak rüzgarlar gönderen. Bakın rahmetinin önünde, rahmetinin yani yağmurun önünde. Burada rahmetle yağmur kastediliyor. Odur rahmetinin önünde müjdeci olarak rüzgarları gönderen. Nasıl görüyor musunuz bir inayetiyle? Rüzgarlar esiyor ve müjdeci olarak esiyor. Ve yağmurun önünden, yağmurun geleceğinin müjdecisi olarak esiyor. Ve nihayet bu rüzgarlar o ağır bulutları hafif bir şeymiş gibi kaldırıp yüklendiklerinde diyor Rabbimiz. Araf suresi elli yedinci ayeti okuyorum. O bulutlar, yağmur yüklü bulutlar çok ağır olmasına rağmen rüzgar ne yapıyor? Onları çok hafif şeylermiş gibi. Bulut denince aklımıza hep çok hafiflik geliyor ya.
Oysa yağmur yüklü bulutlar çok ağır, içlerinde tonlarca yağmur yükü var ama rüzgar onları çok hafif şeylermiş gibi kaldırıp yükleniyor ve bu da ayet-i kerimede zikrediliyor Araf suresinde. Rahmetin önünde, odur rahmetinin önünde müjdeci olarak rüzgarları gönderen, nihayet bu rüzgarlar o ağır bulutları hafif bir şeymiş gibi kaldırıp yüklendiklerinde biz onları ölü bir ülkeye sevk eder, derken oraya su indiririz de orada her türlüsünden meyveler, ürünler çıkarırız. Bakın, ölü bir ülkeye sevk ederiz onu diyor Cenab-ı Hak. Kurak bir yere sevk ederiz ve ne olur? O yağmur yağar, suyu indiririz diyor Rabbimiz. Suyu indiririz de oradan her türlü meyveler, her türlü ürünler çıkarırız. Görüyor musunuz nasıl, nasıl rahmet tecellileri bunlar? O aşılama meselesi de Efendimiz sallallahu teala, Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem döneminde bilinen bir mesele değil aynı zamanda. Yani Kur'an-ı Kerim'in gaybtan verdiği haberlerden bir tanesi. Bir taraftan yağmur damlaları bitirmek üzere bulutun aşılanması, diğer taraftan da ürün verecek tohumların aşılanması. Rahmetin müjdecisi bütün bunlar ve rahmetin müjdecisi, bakın iki tane aşılama. Bir taraftan yağmur damlaları bitirmek üzere bulut aşılanıyor. Bulut yağmur damlaları bitirmek üzere aşılanıyor. Öteki taraftan ürün verecek tohumların aşılanması sağlanıyor. Ve bütün bunlar rahmetin müjdecileri olan yağmur, rüzgarlar üzerinden yapılıyor. Diyor ki hocaefendi, zihnim bu, bu ayet-i kerimeleri düşünürken sosyal meselelere intikal etti. Şimdi ne kadar güzel değil mi? İntikal, değerli dostlarım, çok önemli bir istidattır. Hepimiz için önemli bir istidattır. Bir bilgiyi başka bir meseleye transfer edebilmeye intikal deniliyor. Bakın, bilgi çok önemli bir şeydir malumunuz. Nazari bilgi, işte öğreniyoruz bir takım şeyleri. Ama o bilgiyi alıp da onu başka bir meseleyi çözümleyebilmek için kullanmak. Buna intikal deniliyor ve çok önemli bir istidat intikal. Ne yapıyorsunuz siz? Yağmur ayetlerini okuyorsunuz. Yağmurla ilgili ayetleri hatırlıyorsunuz ve oradan intikal ediyorsunuz. Nereye intikal ediyorsunuz? Sosyolojik meselelere intikal ediyorsunuz. Hocaefendi de işte bu intikali anlatıyor ve şöyle diyor. Sosyal hadiselerde de önce şiddetli fırtınalar olur. Şimdi Üstad dedi ya bize, vaziyetimiz şaka kaldırmıyor dedi Bediuzzaman Hazretleri.
Vaziyetimiz şaka kaldırmıyor. Çok sıkıntılar, çok işkenceler, çok eziyetler, çok şiddetli fırtınalar manasına geliyor. Hocaefendi diyor ki sosyal hadiselerde de önce şiddetli fırtınalar olur. Eğer insanlar o fırtınalar karşısında tamamen yıkılmamışlarsa, yani yeşillikler kurumamışsa, ağaçlar devrilmemişse, gökten düşecek yağmura bağrını açacak şeyler zeminde bütün bütün yok olmamışsa, o rüzgarları sürekli yağmurlar takip eder. Esen her rüzgar sele sebebiyet verecek yağmurları bağrında taşıdığı gibi rahmet yağmurlarının da müjdecisi olabilir. Dolayısıyla biz de bir takım sosyolojik hadiseler yaşıyoruz, fırtınalar yaşıyoruz, çok şiddetli fırtınalar yaşıyoruz. Ama işte ayeti kerimelerden intikal ediyoruz buraya. Eğer o fırtınalar karşısında tamamen insanlar yıkılmamışsa, yeşillikler kurumamışsa, yani insanların ümitleri kurumamışsa, azimleri kurumamışsa, istikametlerinden dönmemişlerse, ağaçlar devrilmemişse yani gökten düşecek yağmura bağrını açacak zeminde, zemindeki bağrını açacak olan şeyler, gökten düşecek olan yağmura bütün bütün yok olmamışsa, yani hala yeryüzünde iyilik diyen insanlar varsa, inayet böyle, o rahmet yağmuru, Cenab-ı Hakk'ın inayeti üzerimizde, lütufları, ihsanları ama yağmur gibi yeryüzünde o inen yağmurun yeşerteceği bir zemin varsa hala, hala iyilik diyen insanlar varsa, hala diğerkâmlık diyen insanlar varsa, hala fazilet diyen, ahlak diyen insanlar varsa, hala yaşatma ideali diyen insanlar varsa, bunun için fedakarlık yapan insanlar varsa, hala gözü yaşlı insanlar varsa, hala dertli, insanlığın derdiyle dilgir olan insanlar varsa, ne olur? İşte o fırtınaları yağmurlar takip eder. Allah öyle demiyor mu ayet-i kerimede? Sürekli yağmurlar takip eder. Esen her rüzgar sele sebebiyet verecek yağmurları bağrında taşıdığı gibi rahmet yağmurlarının da müjdecisi olabilir. İkisi de mümkün, öyle değil mi? Esen rüzgar sele sebebiyet, sebebiyet verecek yağmurların müjdecisi, habercisi de olabilir. Habercisi düzeltiyorum, olabilir. Ama rahmet yağmurlarının müjdecisi de olabilir. Esas olan şey kim? Biziz.
Esas olan şey biziz. Yani sele de sebebiyet verebiliyor, rahmet yağmuru olarak da yağabiliyor. Esas olan şey bizim durumumuz. Yani biz o inayeti ilahiyi celbedebiliyor muyuz? Biz o rahmet yağmurlarını bağrımıza yağdırabiliyor muyuz? O yüzden Hocaefendi diyor ki bu açıdan bizim her şeyden ziyade kendimize bakmamız lazım. Bizim kendimize bakmamız lazım. Bunu konuşmuştuk ya daha önceki derslerimizde. Mesela teheccüd vaktinde Cenab-ı Hak rahmet semasına iniyor ve diyor ki var mı dua eden icabet edeyim. Şimdi bakın yağdıracak Cenab-ı Hak yağmurunu ama var mı dua eden icabet edeyim? Şimdi siz teheccüde kalkmamışsanız, o teheccüd vaktinde dua etmiyorsanız, o seher vakitlerinde, seher vakitlerinde gel yatma gel vakti seher diyen sesleri işitmemişseniz ne oluyor? Yağmıyor üzerinize o yağmurlar. Dolayısıyla bizim diyor Hocaefendi herkesten, her şeyden ziyade kendimize bakmamız lazım. Yani bizim dünyamız yağmura liyakatli mi? Mesele o. Biz inayet-i ilahiyi celbedebiliyor muyuz? Bizim dünyamız yağmura liyakatli mi diye. Ağaçlar devrilmiş mi, dimdik mi? O ağaçlar bizleriz. Devrilmiş miyiz yoksa dimdik mi duruyoruz? Kalplerimizde hala yeşillik var mı? Kalplerimiz hala ürperiyor mu? Gözümüz hala yaşarıyor mu? Zulümler karşısında hala duyarlılık gösteriyor muyuz? Daima yağış alan bölgeler gibi yağmura açık halimizi koruyabiliyor muyuz? İşte buna bakmalı. Bu mülahazalarla kendimizi sorgulamalı. İç dünyamızı teşrih masasına yatırmalı. Ameliyat masasına kendi iç dünyamızı. İç dünyamızda ne var ne yok kontrol etmeli. Muayene etmeli iç alemimizi. Rahmete liyakatimizin olup olmadığı tetkik edilmeli. Yeryüzüne daima yağmur yağar ama yağmur bulutlarını rahmete liyakatli yerleri kollar. Yağmur bulutları yağacak. Hep yağıyor yeryüzüne yağmur, öyle değil mi? Bilim insanları da bunun altını çiziyor. Her sene yeryüzüne aynı miktarlarda yağmur yağıyor. Hep yağıyor. Ama o yağmur bulutları farkındaysanız bazı yerlere sel olarak yağıyor. Bela olarak yağıyor, musibet olarak yağıyor. Bir yılda yağacak olan yağmur bir günde yağıyor. Birkaç saatin içerisinde yağıyor. Yaşıyorsunuz bunları, seller alıyor şehirleri.
Ama yağmur bulutları yağmura liyakatli olan yerleri kolluyor. Hep yağmur alan yerler gibi. Yumuşak, yeşertici yağmurlar. Yağmurun mülk ve melekut yönü her ikisi de şeffaftır. Biz bunu da bir ders olarak yapmıştık, hatırlayacaksınız. Bazı şeylerin mülk yönü bize çirkin görünüyor, melekut yönü güzel. Mesela bela ve musibetleri düşünün. Mülk yönü itibariyle bize çirkin görünüyor, kötü görünüyor, karanlık görünüyor. Ama melekut, yani meselenin metafizik yönüne, hakikate bakan yönüne, esma-i ilahiye bakan yönüne, hikmetlere bakan yönüne baktığınızda oranın pırıl pırıl olduğunu görüyorsunuz. Ama öyle şeyler var ki mülk yönü de çok temiz, melekut yönü de çok temiz. Mülk yönü de çok aydınlık, melekut yönü de çok aydınlık. Onlardan bir tanesi de onlardan bir tanesi de yağmur. Mülk yönü de aydınlık, melekut yönü de aydınlık, şeffaf. O yüzden yağmura rahmet diyorsunuz bakın. Yağmur rahmet yağdı diyorsunuz bakın. Rahmet yağdı diyorsunuz. Ya, rahmet yağmurları yağdı bile demiyorsunuz. Rahmet yağ, yağdı diyorsunuz. Çünkü o hepimiz için rahmet, mülk yönü de melekut yönü de şeffaf. Her ne kadar emareleri ortaya çıkınca yağacağı söylenebilse de ufukta henüz işaretleri yokken yağmurun geleceğini kestirmek zordur. Bilim insanları da hava durumuna bakıyorsunuz, yağmur yağacak diye gösteriyor, yağmıyor. Hiç yağmur göstermiyor, birden yağmur yağmaya başlıyor. Semanın gözyaşları diyor yağmurlara hocaefendi. Semanın gözyaşları. Mülke de açık, melekuta da açık. O yana da açık, bu yana da açık. Allah'ın kudretine, inayetine, meşiyetine, ilmine taalluk ediyor. Allah'ın inayetiyle yağıyor. Onun meşiyetiyle yağıyor. Onun ilmi, onun kudretine taalluk ediyor. Bazen gider denize boşalır, bazen de yolu ormanlara varır. Şimdi düşünün, bazen gider denize boşalır. Öyle oluyor değil mi? Denize boşalıyor. Denizde zaten su var. Ama bir de gidiyor ormanların üzerine yağıyor. Kurumuş ormanların, kurumuş çöllerin üzerine yağıyor. İçtimai hayattaki fırtına, buhran, ızdırap, sıkışma, tazyikler bulutların sıkışmasına benziyor. Yani yağmurun habercisi. Sosyal hayatın içerisindeki fırtınalar, buhranlar, tazyikler, baskılar, sıkışmalar, Üstadın yaşadığı gibi, anlattığı gibi, vaziyetimiz şaka kaldırmıyor dediği gibi.
Bulutların sıkışmasına benziyor ve o sıkışıklıkla bir kıvama geliyor bulutlar. Rahmete, rahmeti yeryüzüne indiriyorlar. Aynen onun gibi içtimai hayatın içerisinde de öyle. O buhranlar, ızdıraplar, sıkışmalar bir kıvam, sizi kıvama getiriyor buhranlar, sıkışmalar. Sizi kıvama getiriyor, tekrar ediyorum. O yüzden kendimize dönüp bakmamız gerekiyor. Bizi kıvama getiriyor. Bizi adeta o yağmur tanelerinin, o yağmur tanelerinin o çiğ noktasına erişmesi gibi biz bir kıvam noktasına eriştiriyor. O buharlaşan damlalar, yeryüzündeki buharlaşmayla yükselen damlalar bir çiğ noktasına erişince yağmur olup üzerimize yağıyorlar ya. İşte biz de yaşadığımız o sıkışmalarla, o buhranlarla, o ızdıraplarla, o taziklerle bir kıvama geliyoruz ve netice itibariyle de nerede rahmet teveccühü varsa oraya sürükleniyor o bulutlar, o rahmet bulutları. Nerede bir insanın o, o kıvam kazanmasıyla Allah'a rahmeti, rahmet teveccühü varsa, o insan kendi haliyle, kendi duruşuyla, kendi amelleriyle Cenab-ı Hakk'ın rahmetini celbediyorsa, Cenab-ı Hak da rahmet bulutlarını, inayet bulutlarını o tarafa doğru gönderiyor. O sıkışmalar, tazikler, bunalımlar ve ızdıraplar ölçüsünde sineler heyecanla Allah'a yöneldiğinde, Allah'ım sen de biliyorsun ki bizim senden, senin rızandan başka bir mülahazamız yoktur. Senden başka bir şeye gönül bağlayacaksam şu can emanetini al da hayatı bir yük gibi omuzumda taşımayayım diyecek kadar yürekten ve samimi. İşte kıvam bu. Bu, bu kıvamı sergilediğimizde üzerimize inayet bulutları rahmet yağdırmaya başlıyor. Üzerimize, üzerimiz, üzerimize o bulutlar, rahmet bulutları düzeltiyorum, inayet yağdırmaya başlıyor. Ama şöyle diyebilmemiz gerekiyor o sıkışmalar karşısında, tazikler, bunalımlar, ızdıraplar, dertler karşısında hep şöyle dememiz gerekiyor. Allah'ım sen de biliyorsun ki bizim senden, senin rızandan başka bir mülahazamız yoktur. Senden başka bir şeye gönül bağlayacaksam sen şu can emanetini al, hayatı bir yük gibi sırtımda taşımayayım diyecek kadar yürekten ve samimi olarak Allah'a kim teveccüh ederse Allah ona merhamet eder ve yıldırım yüklü bulutları Cenab-ı Hak onun için rahmet çeşmesi, onlar için rahmet çeşmesi haline getirir.
Evet, e, diyor ki hocaefendi, Müslümanlar eğer sadece kültür Müslümanıysa, babalarında gördükleri gibi, babalarının onları yetiştirdiği zeminde buldukları gibi öyle görünüyorlarsa ama öyle buldukları için öyle görünüyorlarsa, ruhlarını aydınlatamamışlarsa, kafalarını yenileyememişlerse, İslam için hiçbir çileleri, hiçbir ızdırapları yoksa, ne olacak bu insanlığın hali, ne olacak bu milletin hali diye sormuyorlarsa, fikir çilesi çekmiyorlarsa, işte o rüzgarlar rahmet muştuları getirme yerine felaket haberleri taşıyor. O rüzgarlar, o fırtınalar esip yıkıyor, o yağmurlar seller suretine dönüşüyor. Bundan dolayı her şeyden önce insanlar doğru inanmalı, muhasebe insanı olmalı ve hep hocamızın dediği ve bizim de ondan ders aldığımız gibi kıvam kahramanı olmalılar.